Merhaba, ben Osman Aktaş. Uğur abiyle beraber Baranoviç'te Rusça öğrenmeye geldim. Şehir çok güzel, küçük ve tatlı bir yer. Hocalarımız çok iyi. Uğur abiye teşekkür ederim. Hem kayıtlarda olsun, hem yani buraya gelişimizde her şeyde Uğur Bey yardımcı oldu. Sağ olsun. Hiçbir şeyde elimizi bile sürmedi daha. Gelir gelmez her şey hazırdı. Arkadaşımla birlikte geldik liseden. Kuzenim önerdi. Daha önce Uğur Bey'le gelmiş. Kuzenim çok memnun kaldı. Ben de geldim, çok memnun oldum.
Öğretmeninizin ilgisi nasıl size?
Öğretmenimiz çok ilgili, gerçekten çok ilgili. Yani ben sıfır olarak geldim buraya. Hiçbir şey bilmediğim halde. Yani derslerimiz zaten Rusça. Rusçanın dışında hiçbir şekilde Türkçe falan konuşamıyoruz. O şekilde ben bile anlıyorsam yani gelecek arkadaşlara gerçekten tavsiye ediyorum.
Yani şimdi bazı arkadaşlar da orada hani öğretmenler Türkçe bilmeden nasıl bu dili öğretiyorlar şeyinde tereddütünde kalıyorlar.
Yani ama şuna emin olmaları kesinlikle gerekli.
Öğreniliyor değil mi?
Rusçayı Rusça üzerinden öğretmesi akılda daha kalıcı oluyor. Çünkü Türkçe üzerinden öğretseler Türkçe'de bir yerde unutacaksınız yani Rusçayı. Ama Rusçayı Rusça üstünden öğrenirseniz mümkünatı yok. Yani unutmak mümkün değil.
Gelecek
Yurtlar gerçekten çok iyi. Yurtlara gelince yani hiç düşünmeyin öyle çok kol ordu gibi kalınacak askeriye misali değil yani. Oldukça ferah, güzel, duşu olsun, yemek, mutfağı olsun, her şeyi çok güzel.
Gelecek arkadaşlar
Gelecek arkadaşlara tavsiyede bulunurum. Uğur Bey'le tekrar gelmeyi düşünüyorum. Teşekkür ederim.
ben de size teşekkür ederim arkadaşlar. Burası da Bisküvit Kafe. Baranoviç'te şeffaf ve güvenilir olarak Rusça dil kursları organize ediyoruz. Gelecek arkadaşları bekleriz. Teşekkürler.